Evet, şimdi sayfa ve dosya bağlantılarına ilişkin örnekler yapalım. Önceden yaptığımız örnekler üzerine bunlar yeni özellikler de taşıyabilir. Ama temel konu özellikle sayfalar arası bağlantı konusudur. Şimdi bu destekleyici örneklerden ilki Memur Gelir Gider Takip adlı D01 başlıklı örnek. Bu örnek aynı zamanda yine dosya olarak bize burada verilmiş durumda. O yüzden şuradan gelip bunun dosyasını açarak dosya üzerinden çalışarak da gidebiliriz. Böylece veri girişinden kurtarmış oluruz. Şimdi buradaki örnek olayda diyor ki memur 3 aylık bilgilerini takip etmek üzere bir tablo hazırlıyor ve her ayı ayrı sayfada takip ediyor. Belli bir ayda gelirleri var, giderleri var. Gelirlerin toplamı, giderlerin toplamı, sonuçta bir parası bir sonraki aya kalıyor. Bu kalan para bir sonraki ayın gelirine dahil ediliyor. Yani buradaki konunun özü o. Şimdi bu ilk iki ayı özel olarak yapmış bakın burada verilen dosyada. Ocak ayı diye sayfaya ad vermiş. Şubat diye ikinci sayfaya ad vermiş. Ocak sayfasında bakın bilgi şu şekilde hazırlanmış. Bunlar maaşı, giderleri şeklinde gösteriliyor. Bakın şuraya yazılan formül B4'ten B9'a kadar toplam diyor. Belki bu B5 ve B9 arasındaki hücrelerde sayısal değer yok ama orada olabilir, ihtimal, potansiyel yazı, veri girilebilir düşüncesiyle böyle bir formülle işlem yapmış. Aynı şekilde giderlerle ilgili toplamı da alırken giderler başlığı altındaki kalemleri dikkate alarak onların da toplamını buraya almış. Sonuçta gelir toplamı eksi gider toplamı elinde kalan parayı veriyor. Şimdi burada sayfalar arası bağlantı konusunda biliyorsunuz ad vermeyi biz daha fazla tercih ediyorduk. O yüzden Ocak ayından kalan bilgisi olan D12 hücresine bir OCK adı verilmiş. Bakın burada da gözüküyor, ad kutusunda görebilirsiniz. Bunun sebebi bu bir sonraki aya kalan bilgisi olarak gidecek. Şubat ayına geçtiğimde o da ikinci sayfada veriliyor. Bakın o da şuraya eklenmiş. Aynı tablo neredeyse. Sadece bilgilerin bir kısmı değişik. Ama temel yapı aynı şekilde anlatılıyor. Şuraya gelip bakın OCK formülünü yazmış. Yani Ocak'tan kalan bilgisi diğer sayfadaki şu hücre yani buraya formül olarak yazılmış ve bu oradan o bilgiyi bize getiriyor. Peki dinamik mi? Şöyle örnekleyelim. Mesela bizim 500 lira daha gelirimiz olsaydı herhangi bir X kalemi diyelim buna. Bakın kalan param 1100 lira olurdu. Buna göre de buraya 1100 bir şekilde bilgi olarak gelirdi. Evet, bu dinamikliği görebiliyoruz. Şu rakamı tekrar silebiliriz.
Evet. Sonuçta Ocak'tan kalan Şubat ayının gelirleri içine dahil edilip Şubat ayının da işlemi yapılmış. Şimdi bizden diyor ki bu mantıkla diyor Mart ayını da siz hazırlayın. Sayfa 3'e ekleyin. Mart ayında siz hazırlayın diyor. Yine burada da bakın Mart ayında kullanmak üzere bu Şubat sayfasındaki D12 hücresine de Şuk adı verilmiş. Burada şu adlandırma sistemi kullanılıyor aslında. Ayın ilk iki harfi yanına da kalan anlamına gelen K'yi koyuyor. Böylece buna da Şuk adını vermiş. Şubat kalan anlamına geliyor. Yine bakın burada şöyle bir yöntem kullanacağım ben. Tablolar birbirine benzer görüntüde oldukları için sayfayı çoğaltarak işlem yapacağım. Yani örneğin bir farklı yönünü göstermek aynı zamanda. Şubat sayfasının bir benzeri olacak Mart sayfası. Geliyorum sağ mouse. Bakın burada sayfa adı üzerine. Bakın şurada taşı veya kopyala diyor. Bu seçeneği işaretliyorum. Yani ben Şubat isimli sayfadan bir tane daha oluşturmak istiyorum. Kopya oluştur diyorum ve sona taşı seçeneğini işaretleyerek yanına eklenmesini yeni sayfanın sağlıyorum. Bakın tamam dediğim anda Şubat sayfasından bir tane daha bana çoğalttı. Ancak ben bunun adını gelip çift tıklayarak üstüne Mart diye değiştiriyorum. Tamam. Mart. Şunu küçük harfle yazalım. Önemli değil ama öyle düzgün olsun. Evet. Bu şekilde Mart adını verdim. Şimdi buranın tablosunu değiştiriyorum. Burası Mart ayı olacak. Mart ayındaki gelirlerim yine maaşım sadece. Ocaktan kalan değil bu sefer bu Şubat kalan oldu. Değiştiriyorum ve dikkat, buradaki formül artık şuk. Yani Şubat'tan kalan bilgisini buraya getir anlamında bu oldu. Tamam. Evet. Ha, yalnız bakın dikkat, güzel bir durum oldu. Bakın diyor ki siz bu sayfayı çoğalttınız için şu sayfanın da adı şuk olduğu için diyor ona dikkat edin diyor. Şimdi onu düzeltelim. Bakın onu düzeltirken de ne yapıyoruz? Yani aynı adı verdiniz demek istiyor bir nevi. Hatırlarsanız formüllerde şu ad yöneticisine giriyorduk. Bakın iki tane şuk adı verilmiş değişik sayfalarda. Biz bunun Mart sayfasındaki şuk adını sileceğiz. Artık öyle bir ad yok çünkü. Şuradan Mart sayfasındaki şuk adını siliyorum. Yani böyle bir ad yanlış. Şuk bizim sadece Şubat sayfasındaki adın olduğunu ifade ediyorum. Kapat deyip çıktığımda bakın burası da düzeliyor. Yani şuk adı diyor. Sen buradaki sayfayı çoğalttığın için aynı ad bu sayfaya da geldi demek istedi bize orada. İşte sadece bu ad burada olması lazım. İkinci bir ad tekrar verirsen iş karışır demek istedi. Uyardı. Güzel oldu böyle bir sorunla karşılaştığımız. Çözümünü hemen göstermiş olduk. Artık şuk adını ben burada rahatlıkla kullanabiliyorum. Bu Şubat sayfasındaki D12 hücresinin adı oluyor. Yani şu hücreye verdiğimiz ad oluyor. O da gözüküyor.
İşte sayfayı çoğaltarak bu yöntemle yaptığımızda demek ki o adlar da çoğalıyormuş. Bunu görmüş olduk burada. Onu da ad yöneticisinden girip formüller menüsünde ad yöneticisi oradan iptal ettik. Yani öyle bir adı istemiyorum, kullanmak istemiyorum diyerek buradan iptal ettik. Böylece adlarla ilgili bu konuyu da görmüş olduk. Bu da Mart sayfası. Mart sayfasında işte yani Mart adındaki şeyler. Şunu da silebiliriz artık buradan. Şöyle yapabiliriz. Yani bu Nisan, Mayıs diye devam ediyorsa şöyle bir isim veririz o zaman. Şu hücreye de Mak adını vereceğiz mesela. Mart kalan anlamında. Şu hücreye geleceğim. Şuradan diyeceğim ki Mak. Mart'tan kalan diye bir ad veriyoruz. Bunu da Nisan'da kullanacağız. Bu böyle silsile halinde bütün aylara devam edecek. Mesela burada artık rakamları değiştirebilirsiniz. Mesela bu ay kırtasiye masrafı olmadı. Onun yerine bir sağlık harcaması oldu. Ne kadar? Mesela 400 lira bir sağlık harcaması yaptık gibi buradaki değerler değişebilir. Bizi ilgilendiren kısmıyla örnek tamamlanmış oldu. Sayfalar arası bağlantı. Bakın şimdi silsileyi görmek için söylüyorum. Şu an itibariyle Mart ayında bizim 450 liramız elimizde gözüküyor ama ben Ocak sayfasında unuttuğum bir bilgi gibi mesela bakın görüyorum. Diyorum ki ben Ocak'ta biz bir ikramiye aldık. Ben bunu yazmayı unuttum. 1000 lira ikramiye almıştık o ay biz diyerek bu bilgiyi girince bakın tam Mart sayfası bundan nasıl etkileniyor. İşte sayfalar arası bağlantı mantığını gösteren güzel bir örnek oldu. Evet, bu örneği de yine diğer örnekler gibi farklı kaydet diyerek masa üstündeki klasörümüzün içine memur gelir gider takip ismini vererek kaydedebiliriz. Böylece bu örnek tamamlanmış oldu.